İlim ilim bilmektir, İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, ya nice okumaktır. Ben yürürüm yana yana, aşk boyadı beni kana. Ne deliyem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Arifler ölmez, ma'rûf olur. Aşıklar ölmez, ma'şûk olur. Anadolu'nun yetiştirdiği en büyük arif ve aşıklardan biri de Yunus Emre Hazretleri'dir. Peki Yunus Emre Hazretleri kimdir? Gönül sultanlarımızdan Yunus Emre Hazretleri, Müslüman Anadolu'nun hak ve hakikat eserlerinin başında gelir. Onun doğumu, ölümü ve hayatına dair malumatlar ekseriyetle belirsizlik arz eder. Bununla birlikte bir hayli uzun ömür sürmüş olduğu ve Sivrihisar'ın kuzeyinde Sarıköy'de yaşadığı rivayet edilir. Umumiyetle onun hakkında bilinenler muhtelif menkıbeler ve şiirlerindeki ipuçlarından ibarettir. Yunus Emre Hazretleri hem tasavvuf hem de onu ifade yolunda kullandığı şiir dünyası bakımından eşsiz bir zenginliğe sahip bir deha olarak büyük bir çığır açmıştır. Onun Allah'a davet sesi, gönülleri yoğuran nefesi ve yücelere giden ulvi hamlesi hala devam etmektedir. O birçok hak dostunda olduğu gibi fani vücudunun toprağa konulmasıyla tarih sahnesinden silinmemiş ve gönüllerdeki feyizli ve ruhani tasarrufu devam edebilmiştir. Bu yönüyle o gönül ikliminde gark olduğu ve nasipli idraklere de ikram ettiği ab-ı hayat sayesinde fanilik sınırlarını aşarak ebedileşmiştir. Yunus Emre Hazretlerinin yaşadığı devir, Moğol istilaları neticesinde Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılışı, bu yıkılışın ortaya çıkardığı içtimai buhran devirleri ile yeniden silkinip ayağa kalkma, hamle ve gayretlerinin hummalı faaliyetlerinin yapıldığı zamanlara rastlar ve Osman Gazi devrini de içine alır. Kısaca Yunus Emre Hazretlerinin yaşadığı devirde büyük yıkılış, daha büyük bir kuruluşa doğru hızlı bir seyir takip etmiştir ki, bunun en birinci amilleri de tasavvuf erbabı hak dostları silsilesi olmuştur. Fertler gibi milletlerin hayatları da biteviye dümdüz bir çizgi halinde devam etmeyip zaman zaman iniş ve çıkışlar arz eder. Felaket ve saadet zamanları tarih içinde tabiattaki dağ silsileleri gibi birbirini takip eden bir olaydır.
Maşeri vicdanı karşı konulması güç bir felaket karşısında teskin edecek kamil ruhlar onlara tevekkül ve metanet aşılamak hususunda büyük bir rol oynarlar. Bunlar felaketlerin açtığı yaraları zahir planda sarmaya veya ızdırabını hafifletmeye vesile olan milli kahramanlar kadar ve hatta bazen onlardan daha derin ve devamlı bir hizmet ifa ederler. İşte Yunus Emre Hazretleri de bunlardandır. Öyle ki bu mümtaz ruhlar değer ve tesirleri itibariyle sıraya girseler hiç şüphesiz ki birinci sırada yer alan şahsiyet Yunus Emre Hazretleri olabilir. Zira o diğer manevi rehberlerin imanı gönüllerde yaşanan bir hayat ve ebediyet iksiri haline getirme gayretlerine ilaveten vasıl ilallah vecd ve aşkını sade olduğu kadar muhteşem de olan bir sanat şahikasıyla, yani sehli mümteni tarzında eşsiz şiirleriyle kendi zamanının ve insanının daha da ötelerine ulaştırmıştır. Yunus Emre Hazretleri bir yandan zahiri yaraları sararken bir yandan da batini batıl cereyanların Anadolu insanında açtığı gedikleri kapatmış ve ilahi aşkı İslam'ın ulvi ve lahuti aleminden aksettiği şekliyle halka yansıtmıştır. O bu yönüyle Anadolu'nun adeta Ahmed-i Yesevi'si hüviyetiyle tebarüz etmektedir. Şu kadar ki Ahmed-i Yesevi ile başlayan tasavvuf edebiyatı Yunus'ta en zirveye ulaşmış ve hususiyle bu edebiyatın en üstün şairi olma sıfatı da Yunus Emre Hazretlerinin olmuştur. Yunus Emre Hazretleri şiirlerinden anlaşıldığı üzere iyi bir tahsil görmüştür. O, Kur'an-ı Kerim'e vakıf, tefsir, hadis, fıkıh gibi İslami ilimlere aşina bir kimsedir. Arapça ve Farsçayı da çok iyi bildiği şiirlerinden anlaşılmaktadır. Yunus Hazretlerinin okuma yazma bildiğine dair beyitleri ise aslında onun tevazu halini yansıtan ifadelerdir. Zira o Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden ve bir kısım kelam-ı kibardan mazmunlar kullanmaktadır. Mevlana'nın Mesnevisini okumuş ve şöyle demiştir. Mevlana Hüdavendigar bize nazar kılalı, onun görklü nazarı gönlümüz aynasıdır. Ayrıca Yunus Emre Hazretlerinin Doğu'nun hakim şairi Sadi'nin bir gazelini nazmen Türkçe'ye çevirmesi de onun ilmi hüviyeti hakkında fikir veren bir malumattır. Yunus Emre Hazretlerinin dillere destan hizmeti. Yunus Emre Hazretlerinin Tapduk Hazretlerinin dergahındaki hizmeti dillere destan olmuştur.
Yunus kendisine verilen dergaha odun getirme vazifesini ifada bir gün bile aksatmamak şartıyla nice yıllar tarifsiz bir gayret göstermiştir. Hem nasıl bir gayret? Getirdiği her odunun dümdüz olmasına dahi dikkatle dolu bir gayret. Bunun farkında olan Tapduk Emre Hazretleri bir gün Yunus'un getirdiği odunlardan birini eline alarak sordu. Yunus, sana nicedir sormadığımı bugün sorayım. Hepsi böyle mi bu odunların? Hepsi ok gibi dümdüz mü? Hepsi öyle sultanım. Hiç eğrisi yok mu? Yok sultanım. Bunca yıldır dağda hiç eğri oduna rastlamadın mı Yunus? Yunus şu meşhur cevabı verdi. Sultanım, bilirim ki sizin kapınızdan içeri hiçbir eğrilik girmez, odun bile olsa. İşte Yunus Emre Hazretlerinin hizmeti böyleydi. Yunus Emre Hazretleri hürmetine. Tasavvufta mürşit ile mürit arasındaki münasebetlerde muhtelif metotlar vardır. Bunlardan birisi de mürşidin, müridinin kaydettiği terakkiden bazı manevi tehlikeler sebebiyle onu haberdar etmeyip talebesini seyir sülük yolunda daha da ileriye götürmeye gayretidir. Tapduk Emre Hazretleri Yunus'un manevi yükselişinde nefsine bir pay çıkarıp terakkisine mani olmaması için uzun bir müddet bu metodu tatbik etmişti. Öyle ki Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahına dahi ilk vardığı gün himmet teklifine muhatap olan Yunus bu dergahta yıllarca kusursuz hizmet etmesine mükabil kendisinde herhangi bir terakki ve himmet emaresi kendince göremedi. Son derece üzüldü. Bu işin neticesi nereye varacak diye hayıflandı. Ne yapacağını bilemez bir hale düştü. Halbuki o, vasıl ilallah yolunda menzili maksuduna nail olabilmek için bu dergaha baş koymuş, yıllarca şevkle hizmet etmişti. Ancak hizmetle dopdolu bir şekilde feda ettiği bunca yıla rağmen kendisindeki olgunluğun farkında değildi. Sanki bu kapıda eli boş bir vaziyetteydi. Nihayet biçare Yunus düşünüp taşındı ve dergahtan ayrılıp kendisini kemale erdirecek bir başka kapı aramaya karar verdi. Sessiz ve sedasız bir şekilde dergahtan ayrılıp yollara düştü. Yolda kendisi gibi kamil bir kapı arayan iki kişiyle dost olup birlikte dolaşmaya başladılar. Beraberliklerinin ikinci günü acıktıklarında dostlarından biri dua etti ve kendilerine bir sofra ikram edildi. Yiyip içip şükrettiler. Yunus bu hale son derece şaşırdı. Sonra da bunlar bir kapıya hizmet etmeden bu kemale erdikleri halde ben onca yıldır yaptığım hizmetlerden bir şey elde edemedim. İyi ki o dergahtan ayrılmışım diye düşündü. Ertesi gün yine acıktıklarında ikinci derviş dua etti. Tekrar bir sofra ikram edildi. Yiyip içip şükrettiler ve yollarına devam ettiler.
Nihayet bir sonraki gün yemek için dua sırası Yunus'a geldi. Her iki derviş de haydi derviş sıra sende dua buyur dediler. Yunus telaşa kapıldı. Dostlar, benim duamla bir yaprak bile kımıldamaz. Ne olur beni bu işte mazur görün. Benim mertebem çok aşağılardadır. Öyle ki sizin gibi hak katından sofra ikram edilecek bir kimse değilim ben dedi. Dervişler itiraz etti. Olmaz derviş kardeş, usulümüzü bozamayız. Haydi dua buyur dediler. Yunus Emre Hazretleri dua buyurdu. Ne söylese derviş arkadaşlarını razı edemeyeceğini anlayan dertli Yunus çaresiz bir şekilde ellerini yüce dergaha kaldırdı ve Ya Rabbi, bu aciz miskin Yunus kuluna şu dervişlere gönderdiğin sofradan ikram ettin. Şimdi o sofra için dua ve iltica sırası bana geldi. Sen benim günahlarıma bakmayıp lütfunla muamele buyur. Beni mahcup eyleme. Allah'ım, onlar kimin hürmetine sana dua edip lütfe nail oldularsa ben de o has kulun hürmetine sana niyaz ediyorum diye içli içli yalvardı. Ellerini henüz yüzüne sürmüştü ki kendilerine gayet müzeyyen on kişilik büyük bir sofra ikram edildi. Hem Yunus şaşırdı hem de arkadaşları ve sordular. Hey derviş kardeş, hani sen dua bilmezdin? Söyle bakalım nasıl bir dua ettin ki Cenab-ı Allah böylesine bir ikram gönderdi. Şaşkın ve dertli Yunus şahit olduğu esrar karşısında iradesizleşti. Hiçbir şey söyleyemedi. Bu hal kendisine bir muamma oldu. Bu manevi sırrı henüz çözemediği için önce arkadaşlarından izah istedi. Evvela siz söyleyin dervişler, sizce nasıl dua ettiniz dedi. Onlar da derviş kardeş, bizler Tapduk Emre Hazretlerinin kapısında kırk yıldır dillere destan bir şekilde sadakat ve ihlasla hizmet eyleyen Derviş Yunus'un yüzü suyu hürmetine dua ve niyaz eyledik dediler. Bu gerçeği duyan Yunus manevi bir şokla irkilerek gönlünün derinliklerinden kopan bir eyvah feryadı ile yerinden fırladı. Önündeki sofradan tek bir lokma bile almadan diğer iki dervişe veda ederek onların hayret nazarları arasında gerisin geriye döndü. Yunus Hazretleri şeyhin hanesine varıp kapıyı tıklattı. Hazreti Pir'in hanımı açtı kapıyı. Yunus karşısında gören valide hanım ona, evladım niçin böyle yaptın, hocanı incittin dedi. Sonra da Yunus'un nedametle ıslanmış gözlerine ve boynu bükük haline bakarak, oğlum Tapduk Hazretleri birazdan dışarı çıkacaklar. Bu eşikte bekle. Ayağı sana takılınca bu kimdir diye sorar. Ben de Yunus efendim derim. Şayet hangi Yunus derse onlar ki seni gönlünden çıkarmıştır. O zaman durmayıp gidersin. Eğer bizim Yunus mu derse bil ki seni affetmiştir dedi.
Dertli Yunus bütün ruhunu saran bir nedametle başını eşiğe koydu ve beklemeye başladı. Birazdan Tapduk Emre Hazretleri kapıda göründü. Zahiri gözleri ama, kalbi ise güneş gibi nurluydu. Ayağı Yunus'un başına değince bu kimdir diye sordu. Hanımı ise Yunus dedi. Bir an sükût eyleyen Hazreti Pir önünde tedirgin bir vaziyette gözyaşı döken Yunus'un haline kalben temaşa ederek tebessümle bizim Yunus mu dedi. Ardından manidar bir şekilde konuştu. Yunus evladım, bir meyvenin olgunlaştığını kendisi bilemez. Onu ancak bahçıvan bilir. Bir talebenin kemalini de en iyi hocası bilir. Fakat gayretlerine devam etmesi ve kendisinde bir varlık hissetmemesi için belli bir mertebeye kadar ondan hakikati gizleyerek onu daha ilerlere götürür dedi.